Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni bölümün ikinci fragmanından özel kareler getirdik. Herkes Seyran ve Ferit'i yeni fragmanda çok beğendi ve cuma akşamını iple çeken seyirciler tabii ki kaos dolu bölümün reytinginin yükseleceğini de düşünüyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz videolar istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes cuma akşamını iple çekiyor ve bu zamana kadar bölümden gelen kamera arkası görüntülerde yoğun ilgi görüyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.